Vefa ile beraber ilk kez dışarı çıkıyoruz. İki motor. Hadi oğlum. Heh. Hadi dışarı çıkıyoruz. Evet, bekliyoruz şimdi. Hadi gel. Gel bu tarafa. Böyle gidiyoruz. Hadi gel. Hadi yavaş yavaş gidiyoruz oğlum, gel. Gel yanıma gel. Gel gel böyle yanıma gel, yanıma. Tamam sen böyle git, ben arkandan geleyim. Araba geliyor Vefa, önüne bak. Heh. Tamam, devam et. Şimdi gel. Bu tarafa geçelim, gel. Heh. Buradan gidelim, gel. Gel oğlum. Hadi gel. Gel yanıma, gel gel gel. Gel oğlum. Aferin, böyle gidiyoruz. Gel bakalım. Gel yanıma. Gel. Şimdi Vefa, buradan aşağıya yavaş yavaş ineceğiz, tamam mı? Gaz verme. Heh, yavaş yavaş. Frenle, frenle. Aferin. Biraz böyle kenara gel oğlum. Yanıma gel böyle.
Sık freni sık. Heh. Tamam, çok güzel. Önüne bak. Bak araba geliyor. Kenara oğlum. Tamam, gel bakalım. Frenle. İki elinle fren sık. Heh. Tamam, yavaş yavaş iniyoruz. Aferin. Heh. Gel bakalım. Önümüze bakıyoruz her zaman. Önümüze bakıyoruz. Bu taraftan. Böyle böyle. Buradan oğlum. Gel. Heh, ne oldu? Ha, burnun mu kaşındı? Heh, tamam. Gaz vermiyoruz. Yavaş yavaş frenle iniyoruz oğlum. Aferin sana. Evet. İki freni birden sık. Heh, aferin öyle. İki freni kombin bir şekilde birlikte. Heh. Hadi devam. Çok güzel. Gel bakalım. Aferin sana. Devam. Evet. Aferin. Gel. Çok güzel. Böyle devam ediyoruz Vefa. Bak araba geldi Vefa. Böyle kenara gel oğlum benim yanıma. Gel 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 gel. Aferin. Çok güzel. Hadi gel. Hadi ver şimdi biraz gaz. Gel buradan içeri giriyoruz. Hadi gel. Hadi yürü oğlum içeri.
Adam ya. Gaz ayarını iyice oturtması lazım Vefa'nın. Buradan bakalım nasıl geçecek Vefa. Şimdi Vefa'cığım. Bak dur şimdi oğlum. Bak şimdi orada su var, görüyor musun? Şimdi o suyun içine girmeyeceğiz. Şu kenardan gideceğiz, tamam mı? Hadi git bakalım. Suya girme. Devam devam. Adam ya. Ha, aferin sana. Hadi gel bakalım, böyle gidiyoruz. Hadi gel. Şöyle size etrafı da göstereyim. Vefa ile uzun zamandır gaz çalışıyoruz. Aslında Vefa bu motora iki tekerli bir şekilde binebiliyor. Fakat gaz ayarı oturmuyor. Şimdi iki tekerli binerken aynı zamanda hem denge hem de gaz oturtmayı yapmak biraz zor. O yüzden ben tekerleri taktım ona. Şu an en büyük önceliğimiz elinin o gaz elciğine tam oturması. Yani nerede ne kadar gaz vermesi gerektiği, ne kadar gaz kesmesi gerektiği, bunların hepsini Vefa'nın otomatik bir şekilde yapıyor olması gerekiyor. Hani elini böyle bakarak, kontrol ederek, eline bakarak değil, otomatik bir şekilde kendiliğinden o hassasiyetin oturması gerekiyor motorda. O yüzden sürekli gaz çalışıyoruz onunla ve artık istenilen seviyeye geldi sayılır Vefa. Altındaki iki zamanlı 50 cc bir motor. Yani benim bazı Reels'larımda, Instagram'da paylaşmıştım size. Bu motora, Vefa'nın motoruna binip acayip hızlar yapabiliyorum ben. Çok güçlü bir motor bu. O yüzden Vefa şu anda hız limiti olmayan vida, yani vida yok şu an Vefa'da. Hız limitörü kapalı. Tam güçte şu anda motor yani. Ona rağmen gaz ayarını çok güzel ayarlayabiliyor artık. İstenilen seviyede buydu zaten Vefa'da. Bir hafta daha muhtemelen çalışıp sonra tekerleri çıkaracağız. İki tekere Vefa devam edecek. Dur oğlum şimdi.
Bir abi yedim baba.
Şimdi bak buradan aşağı inmeyeceğiz. Tamam mı? Şimdi şu çimlerin içinden döneceğiz oğlum, hadi. Hadi dönüyoruz. Burada çok sinek varmış. Hadi gel bakalım böyle. Hadi böyle dön bakalım şimdi. Dön dön dön.
Dön bakalım oğlum. <laughs> Yavaş gaz ver. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş oğlum. Yavaş yavaş yavaş. Heh, işte böyle, anladın mı? Tamam, devam et. Devam et oğlum. Aferin sana. Devam devam devam. Evet bakalım şimdi Vefa. Şunu bir boşa alayım. Manuel motorlarda hiç sevmiyorum. Bak şimdi yavaş yavaş veriyor. Şimdi Vefacığım yavaş yavaş ver bakalım. Yavaş yavaş. Biraz daha yavaş yavaş ver. Çok verdin. Yavaş. Ben şimdi seni iteceğim. Yavaş yavaş ver oğlum. Heh. Tamam, ver gazı şimdi. Ver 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 ver. Tamam, devam et. Devam et, devam et. Biraz daha ver. Tamam, bekle beni. Aferin lan sana. Adam 3 yaşında arazide motor sürüyor. 3 yaşında. Ey Kenan Sofuoğlu ağabey, duy bizi be. Hadi oğlum yürü. Hadi gidiyoruz oğlum. Şimdi beni takip et. Sen o taraftan git, ben buradan. Heh. Devam oğlum, devam. Hadi gel.
Burada baba
Hadi geç oradan sen. Devam et oğlum. Aferin Vefa'ma. Heh. Hadi sen git, ben arkandan geliyorum. Biliyorsunuz Vefa doğru düzgün yürüyemezken denge bisikletine biniyordu. Yani Vefa'yı ben doğduğundan beri motorla büyütüyorum. Yani gerçekten doğduğu haftadan itibaren Vefa ile biz sürekli motor videoları izledik. ATV videoları, motor videoları, jet ski videoları. Vefa motorlarla büyüdü. Zaten hem bende hem amcasında zaten biz motorla yaşayan insanlarız.
Ve adam doğru düzgün yani böyle paytak paytak yürürken herif denge bisikletine biniyordu. Denge bisikletine binmenin ne kadar zor olduğunu bilenleriniz bilir. Normal bir bisiklet değildir o. İki tekerlidir ve freni yoktur. Pedalı yoktur. Dur oğlum dur. Şimdi bakalım araba var mı oğlum? Bak solda araba var. Bekliyoruz.
10, 5 tane.
Evet adam sayı saymayı bilmiyor. Motor geliyor. Gel oğlum şimdi. Bak araba geliyor, bekle. Şimdi böyle yola çıkmadan önce sağ tarafa ve sol tarafa hep bakmamız lazım Vefa, değil mi?
6,
Orada araba var mı oğlum?
4,
Burada var mı? Bak varmış. Onu da bekleyelim. O da geçsin. Tamam, tekrar bak bakalım. Orada araba var mı?
4,
Burada var mı oğlum?
4.
Hadi gidelim. Yavaş yavaş. Ben şöyle keseyim yine de. Heh, çık oğlum. Devam et hadi bakalım. Bu arada bu Hasan'ın motoru. Benim motor değil. Abi Ponçi'yle ne oldu demeyin. Ben böyle motorlara binmem abi. Sevmiyorum bu tarz naked'ları. Hadi şimdi bu yokuştan yukarı çıkıyoruz, tamam mı oğlum? Buradan buradan. Buradan buraya doğru. Hadi bismillah. Gel böyle sağ taraftan gidiyoruz. Kenardan. Hadi sen önden git, ben arkadan geliyorum. Yürü bakalım. Ha, adam doğru düzgün yürüyemezken Vefa denge bisikletine biniyordu. Yani pedal yok, fren yok. Tamamen dengeyle alakalı bir şey. Yani halen daha mesela Vefa'nın 3-4 yaşında burada arkadaşları var. Denge bisikletine binemiyorlar yani. Çok zor çünkü aslında bir çocuk için. Fakat Vefa daha 1 yaşında, 1-1,5 yaşındayken denge bisikletiyle yokuş aşağıya acayip şekilde inip çıkıyordu herif. Denge bisikletinde iyice artık işi oturttuktan... Vefa sağa gel oğlum. Heh, gel oğlum buradan. Gel böyle. Geç bakalım hadi. Aferin sana be.
Vefa'nın demin yaptığını gördünüz mü bak. Bir eliyle freni tutuyor, diğer eliyle gazı öyle bir ayarlıyor ki freni bırakırken aynı oranda hassas bir şekilde gaz veriyor. Ya bunu yeni motor öğrenen büyük büyük insanlar şu fren ve gaz dengesini motorda daha yapmayı beceremiyorken adam 3 yaşında yapıyor be. Adam adam. Vefa sağa gel oğlum. Kenara gel Vefacığım, bu tarafa. Bak arkamızda arabalar var. Sağa gel oğlum, sağa gel. Vefa. Sağa gel, bekle şimdi, bekle oğlum. Aferin sana. Bekle, arabalar bir geçsin. Burası bizim iki sitenin arası bir yol olduğu için aslında normalde hiç araba olmaz bir yolda ama şimdi bugün cumartesi, herkes Şile'ye akın etmiş. Var mı oğlum araba arkada? Hadi yürü. Kenardan kenardan gidiyorsun oğlum. Aferin sana. Ve Vefa'ya 2,5 yaşındayken bu motorunu aldım. Ve denge bisikletinde çok iyi ustalaştığı için bu motora direkt iki teker olarak binebiliyor Vefa. Ama gaz ayarı oturmadığı için o zamanlar ben teker takıp gaz çalıştırıyorum ona sürekli. Ama artık gazı da zaten gördünüz. Adam fren gaz dengesini dahi yokuştan kalkarken yapabiliyor. Girelim mi içeri? Hadi gel girelim. Şimdi frenle yavaş yavaş ineceğiz, tamam mı? Ben de şunu boşa alayım. Hadi yavaş yavaş. Evet. Dur oğlum şimdi. Dur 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 dur. Tam dur. Tam dur. Heh. Hadi videomuzu kapatalım mı?
Evet.
Ben şuraya ayağımı koyayım yine. Heh. Hadi. Allah'a ısmarladık.
Aman.
Allah'a emanet ol de.
Ama ne sor.
Adam adam ya. Arkadaşlar görüşürüz.